Sana özel hazırladığımız bu sohbete hoş geldin. Bugün önümüzdeki dosya, yani bize gönderdiğin kaynaklar, bize tek bir konuya, inanılmaz güçlü ve sembolik bir kavrama odaklıyor. Türk bayrağı. İlk bakışta evet, sadece bir kumaş parçası gibi duruyor. Ama o makalelerin notları okumaya başlayınca anlıyorsun ki işin aslı çok çok farklı. Bu sembolün arkasında bin yıllık bir hikaye, inanılmaz fedakarlıklar ve hani kimsenin bükemediği bir bağımsızlık ruhu var. Görevimiz de bu sembolün renklerinin ve şekillerinin çok ötesine geçmek. Orta Asya steplerinden bugüne uzanan yolculuğunu, ona ilham veren o dramatik efsaneyi ve onu koruyan yasaları birlikte anlamaya çalışmak. O zaman başlayalım. Bize gönderdiğin araştırmalarda ilk dikkatimi çeken şey şu oldu. Bayrağın kökenine dair bilgilerin ne kadar eskiye gittiği. Kırmızı rengin şehit kanları olduğu, ay ve yıldızın bağımsızlığı temsil ettiği hep söylenir. Bu tamam. Ama bu semboller, yani ay ve yıldız Türk kültürü için en başından beri ne ifade ediyordu? Neden başka bir şey değil de onlar?
İşte bu konunun en büyüleyici kısımlarından biri bence. Çünkü bu semboller dün bulunmuş şeyler değil. İzlerini sürdüğümüzde ta Orta Asya'daki ilk Türk devletlerine, Göktürklere, Uygurlara kadar gidiyoruz. Şimdi o dönemdeki Türk inancını, yani Tengriciliği bir düşünelim. Gök, yani Tengri, en kutsal varlıktı. Dolayısıyla gök cisimleri, yani güneş, ay ve yıldızlar sadece birer şey astronomik obje değildi. Onlar ilahi olanla bir bağlantıydı, birer işaretti. Ay ve yıldız eski Türk mitolojisinde rehberliğin, ilahi korumanın ve hatta egemenliğin simgesiydi. Gökyüzü onların hem takvimiydi, hem pusulasıydı, hem de sığınağıydı.
Gökyüzüyle kurduğu o mecburi ve derin bağdan bir miras. Bir nevi ataların gökyüzü haritasını sancaklarına işlemesi gibi. Bir tasarımdan çok bir hayatta kalma rehberi gibi yani. Bu sembolü bir anda çok daha katmanlı bir hale getiriyor. Peki bu kadim gökyüzü sembolleri bugün bildiğimiz o kan kırmızısı zemin üzerindeki formuna ne zaman ve nasıl kavuştu? Çünkü bu ikisinin birleşimi, yani gökyüzüyle yeryüzünün, kanın bir araya gelmesi çok güçlü bir imge yaratıyor. Bu geçiş bir anda mı oldu?
Tam olarak bir anın fotoğrafı gibi aslında. Tarihsel kayıtlar ve e, yaygın rivayetler bizi Osmanlı İmparatorluğu dönemine bin üç yüz seksen dokuz yılındaki birinci Kosova Savaşı'na götürüyor. Anlatılan o ki, savaşın kazanıldığı gece savaş meydanında şehitlerin kanlarının biriktiği bir gölet oluşuyor. Ve o kan gölünün üzerine gökyüzündeki ay ile bir yıldızın yansıması düşüyor. İşte bugünkü bayrağın ilhamını bu dramatik ve bir o kadar da hüzünlü görüntüden aldığı söylenir. Bu sadece şiirsel bir anlatı değil, bu görüntü bayrağın ruhunu oluşturuyor.
Kırmızı renk o anda soyut bir kavram olmaktan çıkıp çok somut bir anıya, bir fedakarlığa dönüşüyor.
Bir saniye durup o anı gözümde canlandırmaya çalışıyorum. Savaş bitmiş, ortalık sakinleşmiş, her yer karanlık ve o sessizliğin ortasında yerde bir kan gölü ve üzerinde parlayan ay ve yıldız. İnanılmaz sinematografik bir sahne gerçekten. Özellikle o detayı çok etkileyici buldum. Ay ve yıldız gökyüzünde belirmiyor.
Evet.
Yeryüzündeki fedakarlığın yani kanın üzerine yansıyor.
Aynen öyle.
Yani ilahi olan insani bedelin üzerinde kendini gösteriyor. Bu sembole bambaşka bir derinlik katıyor. Peki bu hikaye ne kadar kesin? Yani tarihsel olarak kanıtlanmış bir gerçek mi? Yoksa zamanla ulusu birleştirmek için doğmuş çok güçlü bir mit mi?
Çok yerinde bir soru. Bu tür ulusal köken mitlerinin hani tarihsel kesinliğini birebir kanıtlamak neredeyse imkansızdır. Başka rivayetler de var tabii ki. Ama burada asıl önemli olan olayın birebir yaşanıp yaşanmadığından çok bu anlatının neden bu kadar benimsendiği ve nesiller boyu aktarıldığı. Bu efsane bayrağı duygusal bir çapa atıyor. Onu sadece bir zaferin değil, aynı zamanda o zafer için ödenen o korkunç bedelin de sembolü haline getiriyor. Yani bayrak hem gururu hem de hüznü aynı anda kaşıyan bir anıta dönüşüyor. Bu yüzden tarihsel gerçekliğinin ötesinde kolektif hafızadaki gerçekliği çok daha güçlü.
Anlıyorum. Yani gerçek olması insanların ona inanmasıyla mümkün oluyor bir nevi. Kolektif bir hakikate dönüşüyor. Peki bu kadar güçlü bir efsane ve manevi mirasla yoğrulmuş bu sembol modern Türkiye Cumhuriyeti'nde nasıl bir çerçeveye oturtuldu? Yani bu kadar duygusal ve şey mitolojik bir kökene sahipken nasıl oldu da bir anda maddeleri olan, ölçüleri belli, kanunla korunan resmi bir değere dönüştü? O geçiş nasıl yaşandı?
İşte bu nokta sembolün modern kimliğini kazandığı ve ulus devletin inşasındaki rolünü gördüğümüz yer. Senin de incelediğin belgelerde altı çizilen yirmi dokuz Mayıs bin dokuz yüz otuz altı tarihli Türk Bayrağı Kanunu burada devreye giriyor. Cumhuriyetin kuruluşuyla birlikte imparatorluktan ulus devlete geçiş sürecinde her şeyin gibi sembollerin de standartlaştırılması kritik bir adımdı. Bu kanun aslında basit bir düzenlemeden çok daha fazlası. Bu bir kimlik inşa etme eylemi.
Yani bu bayrağın ölçüsü budur demekten öte bir anlamı var.
Kesinlikle. O kanunla birlikte her şey netleşiyor. Bayrağın eni boyu, ayla yıldızın birbirine oranı, konumları. Hatta kırmızının tam olarak hangi tonda olacağı bile belirleniyor. Ve en önemlisi de bayrağın nerelerde, nasıl ve hangi protokole göre kullanılacağına dair kurallar konuluyor.
Bu neden önemli? Çünkü bu sayede bayrak kişisel yorumlara, bölgesel farklılıklara veya tarihsel varyasyonlara kapalı hale geliyor. Artık tek ve birleşik bir ulusun tek ve standart bir sembolü oluyor. Bu, hepimiz bu sembolün altında eşitiz ve bu sembol hepimiz için aynı anlama geliyor demenin yasal yoluydu aslında.
Bu çok güçlü bir fikir. Yani bir kanunla aslında bir efsaneyi ve bir tarihi alıp her vatandaşın evine, okuluna, sokağına aynı standartta taşıyorsun. Bu, o sembolün anlamını azaltmıyor, aksine onu herkes için erişilebilir ve ortak kılıyor. Biliyor musun, bu aslında bir paradoks gibi. Normalde kanunlar, ölçüler, milimetrik hesaplar işin içine girince bir şeyin ruhu kaybolur sanırsın.
Evet, evet.
Ama burada tam tersi olmuş. O yasa bayrağın ruhunu alıp tüm ülkeye eşit bir şekilde dağıtmış.
Tam olarak bu. O yasayla birlikte bayrak sadece manevi bir değer veya bir efsane olmaktan çıkıp aynı zamanda kanunla korunan resmi ve milli bir varlık haline geliyor. Dokunulmazlığı sadece manevi değil, artık hukuki bir zemine de oturuyor. Yani bir yanda binlerce yıl öncesine uzanan o kadim gökyüzü inancı, diğer yanda yürek burkan bir savaş meydanı efsanesi ve son olarak da hepsini bir araya getiren modern bir yasa. Bu üç katman bayrağın anlamını gerçekten de inanılmaz derinleştiriyor.
Gönderdiğim belgelerde geçen bir cümle vardı. Çanakkale'de, Sakarya'da, Dumlupınar'da dalgalanan ruh neyse, bugünkü de o diye. Bu ruhun gündelik hayattaki ve milli bilinçteki yansımaları nasıl tarif ediliyor? Bu kadar katmanlı bir sembol, bugün sokaktaki insan için, bir öğrenci için, bir asker için ne ifade ediyor?
Arada çocukların ilk saygı duruşu, sınır boylarında nöbet tutan askerlerin gururu olarak tanımlanıyor. Bu ifadeler aslında sembolün bir insanın yaşam döngüsündeki yerini anlatıyor. Çocuklukta saygıyla tanışılan, gençlikte uğruna hizmet edilen ve nihayetinde hayatın son anında bile azgeçilmeyen bir değer. Bu, bayrağın sadece bir devlet sembolü olmadığını, milletin onurunu, namusunu, ortak hafızasını temsil ettiğini gösteriyor.
Yani aslında sadece bir nesne değil, bir tür yaşayan organizma gibi, her nesilde yeniden anlam kazanıyor, milli bayramlarda evlerin camlarına asıldığında başka bir şey ifade ediyor, bir spor müsabakasında tribünleri kapladığında başka bir coşku yaratıyor.
Kesinlikle.
Bir şehit cenazesinde tabutun üzerine örtüldüğünde ise bambaşka çok ağır bir anlam yüklüyor. Her durumda farklı bir duygunun taşıyıcısı oluyor.
Aynen öyle. Le yine o notlarda geçen "nerede bir Türk varsa orada bayrak vardır" ifadesi de bu aidiyet ve kimlik bağını özetliyor aslında. O sadece bir toprak parçasının değil, o topraklara ait hisseden insanların ortak kimliğinin adı oluyor.
Dünyanın neresinde olursan ol, o bayrağı gördüğünde anında bir bağ kuruyorsun. Sana bütün bir tarihi, ortak sevinçleri, ortak acıları bir saniyede hatırlatan görsel bir kısa yol gibi. Geçmişi ve geleceği birbirine bağlayan bir köprü.
Türk bayrağını incelerken bizi katman katman bir anlam yolculuğuna çıkardık. Orta Asya'nın gök inancından başladık, gökyüzünün rehberliğine duyulan o kadim saygıyı hissettik, oradan Kosova'daki bir savaş meydanının dramatik anına tanıklık ettik, zaferin ve fedakarlığın nasıl tek bir görüntüde birleşebileceğini gördük. Sonra Cumhuriyet'in kurucu iradesiyle sembolün nasıl yasalaştığını, modern bir ulusun ortak paydası haline getirildiğini anladık.
Hı hı.
Ve en sonunda da bu sembolün bir milletin ortak hafızası ve gururu olarak gündelik hayatta nasıl yaşadığını konuştuk. Anlıyoruz ki Türk bayrağına bakmak sadece kırmızıya ve beyaza bakmak değil, bütün bu tarihi hatırlamak, fedakarlıkları anmak ve bağımsızlığın ne kadar değerli olduğunu bilmek demekmiş.
Eğer bu konuyu biraz daha geniş bir çerçeveye oturtursak, burada asıl mesele bir sembolün nasıl olup da bir ulusun somutlaşmış hali haline gelebildiğidir. Bu, üzerinde düşünmeye değer bir soru. Bir kumaş parçasının milyonlarca insan için ortak bir kimlik, ortak bir hafıza ve ortak bir gelecek ideali taşıyabilmesi. O kırmızı renk ve üzerindeki ay yıldız sadece bir görsel değil, aynı zamanda paylaşılan zaferleri, ortak acıları, kolektif umutları ve nesiller boyu aktarılan değerleri içinde barındıran bir kapsül görevi görüyor. Aslında bu olay, sembollerin ne kadar güçlü olduğunu ve bir toplumu bir arada tutmak için neden bu kadar önemli olduğunu gösteren en net örneklerden biri.
Bu derinlemesine sohbetin sonunda aklına şu soru gelebilir. Senin için bir bayrak gibi güçlü bir sembolü değerli kılan şey, onun bize anlatılan bu büyük, kolektif tarihi ve resmi anlamları mıdır? Yoksa o sembole yüklediğin tamamen kişisel, sana özel anılar ve anlamlar mı? Belki bir bayram sabahı pencereden astığın o bayraktır, belki bir spor zaferinde hissettiğin o tarifsiz coşkudur ya da bir yakınının tabutu üzerine örtüldüğünde hissettiğin o ağır sükunettir. Hangisi daha ağır basar? Kolektif hafıza mı yoksa kişisel anı mı? Bu düşünceyle seni baş başa bırakıyoruz.